Zaahen'in uyanış hikayesi LeBlanc'ın entrikalarla dolu 1000 yıllık tarihiyle iç içe geçmiştir. Bu uyanışa giden yol LeBlanc'ın güç arzusundan ziyade kimsenin bilmediği o büyük tehlikeye karşı yaptığı bir hazırlıkla şekillendi. Peki LeBlanc nasıl ve neden bir Darkin'in uyanışına sebep oldu? Zaahen'in uyanışından yaklaşık 1000 yıl kadar önce Mordekaiser isimli bir savaş lordu demir yumrukla Valoran kıtasının büyük bir kısmını yönetiyordu. Mordekaiser sıradan bir fani değildi. Eskiden Sanuzal olarak bilinen bu adam öldüğünde iradesini kullanarak Ölüler Diyarından geri dönmüş, onu geri getiren büyücülerin hepsini öldürüp kendi silahına dönüştürmüş ve bitmek bilmeyen bir yıkım başlatmıştı. O sırada Mordekaiser'ın en yakın takipçilerinden ve büyücülerinden biri olan LeBlanc, Vladimir ile anlaşarak efendisine karşı büyük bir komplo kurdu. Bu birliktelik aynı zamanda Kara Gül tarikatının da başlangıcıydı. Aradan çok vakit geçmeden planlarını tamamladılar. Mordekaiser'ın ruhunu zırhından ayırıp tekrar Ölüler Diyarı'na sürdüler. Boş kalan zırhını ise her şeyle birlikte Ölümsüz Hisar'ın karanlık dehlizlerine gömüp sakladılar. Ayrıca ona bağlı olan iblisleri Atakhan ve Taybaulk'u da zincirleyip mühürlediler. Ama bu yaptıkları aslında Mordekaiser'ın planına yardım etmekten başka bir şey değildi. Çünkü o, Mordekaiser adını aldıktan sonra öldürdüğü herkesi Ölüler Diyarı'nda kendi himayesine alıyor ve gerçek dünyaya çok daha büyük bir orduyla geri dönmek için hazırlık yapıyordu. Aradan yıllar geçti. Kara Gül etrafına pek çok güçlü büyücüyü topladı ve LeBlanc gölgelerden her şeye müdahale etmeye devam etti. Günümüze yakın tarihlerde LeBlanc bu sefer gözünü bir Darkin silahına dikmişti. Silahını bulmak için daha önce zincirlediği iblis Atakhan'a işkence ediyor ve ondan bilgi sızdırıyordu. Bu olay Vladimir ile aralarında ufak bir çatışmaya yol açmıştı. Vladimir kapılarına kadar gelen fırsatla, yani Melmedarda ile ilgilenip onu Karagül'e çekmek istiyordu. Fakat LeBlanc, Piltover'da yaşanan olaylara bakıp Hextech'in ne kadar büyük bir yıkım yaratabileceğini görünce daha cüretkar davranmaları gerektiğine karar vermişti. LeBlanc yaklaşan felakete, yani Mordekaiser'a hazır olmak istiyordu. Bir Darkin'i ortaya çıkarmak için ona ele geçirebileceği güçlü bir beden vermek gerekirdi. LeBlanc bunu biliyordu. Tarikatın içinde çoktan birini seçmiş ve Elis'i onu korumakla görevlendirmişti. Fakat bir balo gecesinde bilinmeyen birinin emriyle Katarina, Darkin'e yeni beden olacak adayı öldürdü. Bu aksaklık LeBlanc'ı farklı bir plan kurmaya zorladı. Dünyanın dört bir tarafında hali hazırda klonları olan LeBlanc, gözünü Demasyalı bir hizmetkara, Xin Zhao'ya dikti. Xin Zhao, İonya'da doğmuş, Visero isimli bir balıkçı gemisinde büyümüştü. Bir gün bu gemi Noxus sularına girdiğinde gafil avlanıp esir alındılar. Bu sırada Xin Zhao, onları esir alan kişilerden birini öldürdü. Bu cesareti Noxusluları etkilemişti. Noxus'ta aynı gemiden olan kardeşi gibi gördüğü Bo Yang ile birlikte arenada gladyatör olarak savaştılar. Orada Xin Zhao kendisine gemisinin adını Visero ismini verdi. Arenalarda korkutucu bir ünvan kazanan ikili pek çok mahkumla birlikte Noxus ordusu için savaşmaya zorlandı.
Burada pek çok savaşçı kaçmaya çalışırken Xin Zhao olduğu yerde durdu ve arkadaşı Boyang ise öldürüldü. Askerlerle karşılaştığında Xin Zhao ölümü bekledi ama bu cesaretinden dolayı dönemin Demasya Kralı 3. Jarvan onu görmek istedi. Kralla tanıştıktan sonra Xin Zhao ona sunulan fırsatı kullanarak evine dönmek yerine kralın muhafızı olmayı seçti. Kendini kanıtladıktan sonra kraliyet ailesinin en yakın dostlarından biri oldu. Hatta kralın oğlu Prens 4. Jarvan'ı bile eğitimi altına aldı. Xin Zhao burada hizmet etmeyi kendisi seçtiği için Demacia'nın gerçekten ait olduğu yer olduğunu düşünüyordu. Aradan yıllar geçti. Hayatı dünyanın dört bir köşesinde çalkantılarla geçen Xin Zhao, görevine ne kadar sadık olsa da içten içe aidiyet sorunları yaşamaya başlamıştı. Tam da bu sırada LeBlanc planını devreye soktu. Bir gün Demacia'nın kraliyet bahçelerinde Xin Zhao'nun baktığı fidanlardan biri imkansız bir şekilde ruh çiçeği açtı. Bu çiçeklerin ilk diyar harici bir yerde asla büyüyemeyeceğine inanılıyordu. Belki de gerçekten öyleydi. Fakat burada bir mucize değil, LeBlanc'ın oyunu vardı. Xin Zhao bu çiçeğin açmasının ardından kraldan izin alıp cevap bulmak umuduyla küçük bir gemiyle İonya'ya doğru yola çıktı. Solgun cadının planı tıkır tıkır işliyordu. Xin Zhao, İonya'daki Navori şehrine Ruh Festivali zamanında vardı. Karaya çıktığında Kinkou tarikatından Kennen ile karşılaştı ve ondan Noxus işgalinin detaylarını dinledi. Kennen ayrıca ona bu işgal boyunca İonya'da hiçbir ruh çiçeği açmadığını da söyledi. Daha sonrasında İonya'daki Darkin istilasının çarpıtılmış bir versiyonu olan Tapınak Hanımı masalını anlattı ve Xin Zhao'yu elindeki fidanı ekmesi için Koeshin Tapınağı'na davet etti. Bir süre sonra ikili meditasyon yaparken ruhlar diyarını rahatsız eden bir enerji yayıldı ve iblisler ortaya çıktı. Kennen, Usta Shen ve Mayim ile konuşmaya giderken Xin Zhao bu yaratıklarla savaşmaya kaldı. Fakat beklemediği bir şekilde Yunara onun yardımına geldi. Xin Zhao onun sayesinde Alacakaranlık Tapınağı'ndan haberdar oldu ve ikili omuz omuza savaştı. Bu sırada LeBlanc'ın planı hala işliyordu. Muhtemelen Ruhlar Diyarı'na verilen rahatsızlığın da arkasında olan LeBlanc, kargaşadan faydalanıp İblis Atakhan'ı Alacakaranlık Tapınağı'na gönderdi. Yunara ve Xin Zhao geri kalan iblisleri yendiler. Fakat savaşta Xin Zhao'nun mızrağı kırıldı. İkili tekrar Koeshin Tapınağı'na çıkıp Kennen ile buluştu. Kennen, Yunara'yı gördüğünde şok oldu. Çünkü Yunara görev yerini terk etmişti. Tam o anda tapınaktan çan sesleri gelmeye başladı. Tapınak ihlal edilmişti. Oraya doğru yol alırken Xin Zhao karanlık bir vizyon gördü.
Demacia'nın taht odası çökmüş, ölü askerlerin bedenlerini ezen yaratıklar ayakta duruyordu. Xin Zhao orada dona kaldı ve kendisine bu vizyonu gösterebilecek kadar güçlü ne olabileceğini sorguladı. Yunara ve Kennen ona tapınak hanımı hikayesinin ardındaki gerçeği, yani Zaahen'in gelip Darkinleri nasıl alt ettiğini anlattılar. Artık Xin Zhao tüm gerçeği biliyordu ve dünyayı olası bir felaketten kurtarmak için onlara yardım etmeye karar verdi. Fakat üçlü Alacakaranlık Tapınağı'na vardığında tapınağın çoktan Ruhlar Diyarı'na geri döndüğünü fark ettiler. Alacakaranlığın gözü Shen de yine ortalıkta yoktu. Kennen, tapınağa girmenin tek yolunun Alacakaranlık imtihanlarından geçmek olduğunu söyledi. Yunara ve Xin Zhao bunun için hazırlık yapmaya başladılar. Tapınaktakiler Xin Zhao'ya yeni bir zırh verip kırılan mızrağına getirdiği fidandan yeni bir sap yaptılar. Sonrasında Kennen'ın kapıyı açmasıyla birlikte ikili imtihanlara girdi. Ruhlar alemine girdikleri anda Yunara ve Xin Zhao ayrılarak kendi imtihanlarıyla yüzleşti. Xin Zhao kendisini tekrar Visero gemisinde buldu. Eski arkadaşı Bo Yang olan her şey için onu suçluyor ve Xin Zhao arkadaşının kollarında ölümünü tekrar izliyordu. Sonrasında kendini Kral 3. Jarvan'ın karşısında buldu. Ama bu anı hatırladığı gibi değildi. Kral ona soğuk ve kaba davranıyordu. İkili konuşurken bir anda kralın arkasından Darkin biçimindeki Garen çıktı ve onu katletti. Xin Zhao hemen mızrağını kuşanıp kralının intikamını aldı. Ardından Darkinleşmiş Prens 4. Jarvan ortaya çıktı ve onu kışkırtmaya başladı. Xin Zhao bunun gerçek olmadığına, sadece bir test olduğuna kendini inandırmaya çalışsa da burada yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Prens Jarvan konuşurken bir anlığına LeBlanc'ın yüzü onun yüzünde belirdi. Solgun cadı planının istediği gibi ilerlemesi için Alacakaranlık imtihanlarına bile müdahale ediyordu. Xin Zhao cevabı yere düşen Darkin kılıcını almakta buldu. Fakat gizemli bir ses ona aradığı cevabın orada olmadığını söyledi. Böylece Xin Zhao imtihanlardan çıkıp kendini Yunara'nın yanında, Alacakaranlık Tapınağı'nın içinde buldu. Yunara da benzer bir şekilde kendi imtihanlarında gizemli bir ses tarafından uyarıldığını söyledi. İkili bu konu hakkında tartıştıktan sonra Xin Zhao Yunara'ya güvendiği için Zaahen'in iyiliğine inandı ve onu korumak için beraber yola koyuldular. Tapınağın derinliklerine indiklerinde Atakhan ve LeBlanc'ın çoktan Zaahen'in silahını ele geçirdiğini gördüler.
İblisin eti silahla iç içe geçiyordu ama Zaahen hala ortaya çıkmamıştı. Yunara durmadan hemen saldırıya geçti. İkili beraber Atakhan ve LeBlanc'ın birleşmiş gücüne karşı durmaya çalıştılar. Xin Zhao büyü emici gücü olan Petrisit mızrağıyla LeBlanc'ın büyüsüne karşı koyuyordu. Fakat bu savaş çok da uzun sürmedi. Çabucak düştüler. Yunara baygınken Xin Zhao son kez gücünü toparlayıp Atakhan'a saldırmak için ilerledi ama bu sırada Atakhan karnının ortasından onu deşti. Xin Zhao tam da Zaahen'in silahı tarafından ölümcül bir darbe yiyecekken Yunara kalan son gücüyle onu korumayı başardı. Bu durumda Xin Zhao aklına gelen her ihtimali düşündü. İmtihanlarda denediği gibi tek seçeneğinin o Darkin kılıcını kullanmak olduğuna karar verdi ve son gücüyle silaha uzanıp dokundu. O anda kendini Zaahen'in hapishanesinde buldu. Burası şimdilerde Atakhan'ın iblis gücünün sızdığı uçsuz bucaksız bir çöldü. Ve ikili konuşmaya başladı.
Sen buraya ait değilsin hizmetkar. Faniler ilahların kudretine el uzatmamalı.
Olduğun şey bu mu? Bir ilah.
Bende cevap değil, dizginlenmiş kötülük bulursun.
Kötülük gücü elinin tersiyle itmezdi. Sonsuza dek saklanamazdın, sen de biliyorsun.
Perdenin ardına geçen kimse geri dönemez.
Ben perdenin ardını gördüm. İlk diyarın ruhunun uyanışına şahit oldum. Ama her şey gözümün önünde bir anda küle döndü. Yunara düştü. Tapınağın savunmaları yerle bir oldu. Geriye kimse kalmadı. Gücün dünyayı karanlığa boğacak. Sen istesen de istemesen de.
Ne istediğinin farkında değilsin.
Ne istediğimin gayet farkındayım. Sen bu dünyayı kurtarmak için her şeyini feda ettin. Bırak ben de edeyim. Onu artık tutamıyorum.
Zaahen'in yaşayanlar diyarına geri dönme isteği yoktu. Eşiğin çoktan geçildiğini düşünüyordu. Fakat onun aksine Xin Zhao çiçek açan fidanlardan ilham almıştı ve kaçınılmaz bir şeyi daha iyi hale getirebileceğini düşünüyordu. Zaahen istese de istemese de serbest bırakılacaktı. Ama Xin Zhao'nun fedakarlığıyla bu güç onun bedeninde kontrol altında tutulabilirdi. 1000 yıl önce Zaahen'in büyük bir fedakarlık yapıp kendini kılıcının içine hapsetmesine benzer bir şekilde Xin Zhao onu o hapisten kurtarıp kullanılmasından ziyade kendi yolunu bulabileceğine, iyi olanı seçebileceğine inanıp ona vücudunu sundu.
Zaahen'in burada seçme şansı pek yoktu. Ya iblisin bu silahın gücünü kullanmasına izin verip dünyanın yok oluşuna seyirci kalacaktı ya da bu hizmetkarın bedenini alıp gücünü kendisi kontrol edecekti. Zaahen isteksiz bir şekilde ona sunulanı kabul etti. Çünkü biliyordu ki Darkinler bir vücudu ele geçirdiğinde onu yeniden şekillendirip başka bir şeye dönüştürüyorlardı. Xin Zhao'nun fedakarlığı onun sonu olacaktı ve ruhu kaybolacaktı. Xin Zhao'nun bedeni Zaahen'in dokunuşuyla şekillenmeye başladı. Eti ve kemiğinden yeni Darkin kanatları çıkıyordu. Darkin ortaya çıktığında yaptığı ilk iş tek darbeyle iblisi öldürüp solgun cadıyı oradan def etmek oldu. Bütün bu olanları Yunara arkadan korku içinde izlemişti. Karşısında güvenini kazanmış hizmetkar Xin Zhao yok olup yerini bir Darkin'e teslim etmişti. Ve bu Darkin onunla 1000 yıl önce İonya'yı kurtarmak için beraber savaşan dostu Zaahen'di. Zaahen onun karşısında Xin Zhao'ya benzer bir formda havada asılı duruyordu. Xin Zhao'ya olan saygısından ve birleşmelerinin doğasından dolayı neredeyse ölümlünün bedenini korumuş, onu yaşatmaya çalışıyormuş gibi hissiyat vermekteydi. Ama hiçbir şey burada bitmiş değildi. Zaahen kılıcını savurup LeBlanc'ı tapınaktan def ettiğinde solgun cadı yenildiği için kızgın veya üzgün değildi. Tam aksine gülümsüyordu. İonya'daki klonu öldürüldükten sonra Noxus'ta kendi gizli odalarında Vladimir ile durum değerlendirmesi yaparken LeBlanc her ne kadar kayıp yaşamış olsa da bu sonuçtan memnundu. Yıllarca üstünde çalıştığı planı işe yaramış ve bir Darkin'i uyandırabilmişti. Vladimir, Darkin'in geri dönüşünden rahatsız olurken LeBlanc gülümseyip bir sonraki planını düşünmeye başlamıştı bile. Artık iblisleri bile öldürebileceğini öğrenmişti. Gözünü Noxus'taki hakimiyetinin en büyük engeli olan Jericho Swain'e ve onun iblisi Raum'a dikti. Xin Zhao'nun hayatının bittiği yerde Zaahen uyanmıştı. Ama geleceğin ne getireceğini bilemezsiniz. Zaahen'in ne niyeti ne de kime bağlı olduğu belliydi. Bu yeni varlık ya dünyayı kurtaracaktı ya da Darkin kardeşlerinin başladığı işi bitirecekti. Darkin Dosyaları serisini takip ettiğiniz ve beni desteklediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bu maceramız bitmiş olabilir fakat şimdi gözümüzü başka bir yere dikmemizin vakti geldi. Xin Zhao'nun kendine adadığı o toprakların, yani Demacia'nın hikayelerinde çok yakında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, takipte kalmayı unutmayın.